Cenab-ı Hakk'ın aziz kıldığı ve birçok ilahi nimetlere erme şerefine nail eylediği kimse. Bilesin ki Allah-u Teala dilediğine hidayet eder ve onu nuruna ulaştırır. Bu cümle bir ayeti kerime mealidir, bir feyz kaynağıdır. O feyz bulutlarından şahut şimşekleri çaktığı zamanı düşün. Neler olacağını tahmin et ve Allah rahmetini dilediğine tahsis eder. Mealindeki yüce kelamın yapacağı inayet sayesinde vuslat rüzgarlarının daima başında döndüğünü düşün, anlamaya çalış. Neler olabileceğini anlatacağız, dinle. İşte o zaman kalp sahasında üns reyhanları kokmaya başlar. Ve o reyhanlar cennet bahçelerinde boylandıkça boylanır ve etrafa kokular saçmaya başlar. Ve o bahçede ey Yusuf'a olan hasretim nameleriyle şevk bülbülleri ötmeye başlar. Ve sırlar aleminde iştiyak şuleleri parlamaya başlar. Artık efkar kuşları azamet fezasında kanatlanır ve çevikliğin son haddiyle uçmaya başlarlar. Bunlara marifet hali ve marifet alemi adı verilir. Bu alem uçsuz bucaksız vadilerle doludur. Orada üstün akla sahip olanlar dahi yolunu bulup devam edemez, şaşırır. Sonra orada öyle korkulu haller tecelli eder ki bir bakarsın yüce bir heybet eli kalkmış başında bekliyor. Tepene ha indi ha inecek. Bu manzara karşısında kavrayışın temelinden sarsılır. Sonra bir bakarsın ki başka bir alem başlamış. Perdelerin ötesinden sesler yükseliyor, hem de heybetli sesler. Onlara kulak mı dayanır ki? Ve derin manasını sezen de yürek mi kalır ki? Tahayyül et. Gerçek manasıyla Allah'ı takdir edemediler. Mealindeki yüce manaya hangi kulak dayanır? Bu yumuşatılmış mana doğrudan doğruya seni muhatap alsaydı ne yapardın o zaman? O anda can vermez miydin? Bu mana denizi çok engindir. Orada azimet sefineleri yüzer. İçinde ise hak yolcuları. Onlar için ne dalganın önemi vardır ne de çeşitli deniz tehlikelerinin. Sakın o yolcuları taşıyan sefineleri küçük sanmayasın. İşte onların tarifi. O sefineler dağlar gibi dalgalar arasında süzülür gider. O yolcuları çeker götürür.
Bu yüce manaları taşıyan cümle aynı zamanda o yolcuların sefine yelidir. Yelkenlerini iter. Düşün, bir daha, bir daha düşün. Onlar Allah'ı, Allah da onları sever. Bu ayeti kerimenin delalet ettiği derin manayı düşün. O mana engin bir denizdir. Ve bu denizin adı aşk denizidir, muhabbet, sevgi denizidir. Muhabbet ehli bu denizden yelkenini açar, ötelere doğru yol almaya başlar. Yelkeni sefinelerini bir sağa bir sola yatırması onları korkutmaz. Dalgalar onları yoldan alamaz. Dağlar gibi dalgalar gelir, onları altına almak ister. Fakat Yüce Allah onları korur. Onlar da bunu bilir. Yine de yalvarmadan edemezler her biri. Ya Rabbi, beni mübarek bir menzile indir. Çünkü menzil sahiplerinin hayırlısı sensin diyerek yalvarmaya başlarlar. Bu menzil ne olabilir ki Hazreti Hakk'a yakınlıktan başka? Ne var ki her yerde olduğu gibi burada da istidatlar konuşur. Yalvarırlar, yakarırlar ama o kimseler ki haklarında tarafımızdan iyilik fermanı çıkmıştır cümlesindeki manadan başka elde bir şey yoktur. O yolda kaybolan canları kim arar? Kesilen başları kim sorabilir? Yalnız kurtulması mukadder olanlar kurtulur. Çünkü ezeli istidat öyle gelmiştir. Deniz kabarsın, dalgalar o aşk yolcuların içine alsın. Hak ezelde kurtulmasını dilemişse bir an içinde olur. Cudi dağına salimen indirilirler. Artık onlara Rahman'ın cezbelerinden bir cezbe gelmiştir. Ellerinden tutmuş, doğruluk makamı tabir edilen yere çekilmişlerdir. Bu makam, ezeli istidada göre lütuf ve ihsanların yağdığı bir makamdır. Makam bir değil, birçoktur. Her makamı aşıp öbürüne geçmek için arada şahsa göre değişen bir veya birkaç durak olur. Aslında tek olarak bilinen ama aşılması oldukça zor bir durak vardır ki, hepsinin mutlaka uğrayacağı bir duraktır. İşte o durak, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Mealindeki cümlede gizlidir. Bu durağı aşanın yolu vuslat alemine uzar. Buraya kadar gelebilen istidatlı olsa gerek. Bunu o yolcular da anlar, neşe ve şadlık içinde mest olurlar, hayran olurlar.
Sonra onlara ilahi nimet sofraları serilir. O sofralardan bol bol nasip alırlar. Çünkü o nimetler o kimseleredir ki onlar ihsan ettiler. Sonra bunlar için hüsna ve ziyadesi vardır. Ayet-i kerimesiyle tarif edilmektedir. Burada hüsnayı tümden nimetler, ziyadeyi ise likay ilahi olarak anlayabiliriz. Hakka vasıl olmak isteyen herkes bahsi geçen dalgalı ve engin denizleri aşmak zorundadır. Onları aşıp Hakka varmak için bu yolda insana tek lazım şey aşktır. Bu olduktan sonra korkma. Her denizi, deryayı aşarsın. Ummanlar önünde bir hendek kadar ufak kalır. Dağlar ve ovalar sana bir adımlık yol olur. Her yolcuyu bu yolda aşk yürütür. Aşk bu yolda hak erenlerine bir ateş. Bu ateş onların her dem içini yakar, kavurur. Yansın, yanana su mu esirgenir, hastaya tabip mi gelmez? Hele bir de yanan hak aşığının kalbi, hasta olan da onun gönlü olursa. İşte böyle olanların içi yandıkça aşk şarabı imdatlarına yetişir. Aşk şarabından başka onların ateşini ne söndürebilir ki zaten? Onlara aşk şarabını getiren kadehin adı kurbiyettir. Visal camıdır, yakınlık camı, visal kadehi. Ne güzel, ne ulvi şey. O anda onları huri misal sakiler dolanır. Allah aşkıyla içi yananın özüne bir şeyler boşalır. Yani aşk şarabı. Onlar verene hiç bakmaz, içer içer hiç kanmazlar. Nasıl kansınlar ki? Çünkü onlara Rableri pak şarap içirdi. O nasıl bir şaraptır ki, içilirken visal olur ve sakisi Allah. Onun şanı çoktan da çok yücedir. Artık onlar ereceklerine ermişler, bulacaklarını da bulmuşlardır. Bilmem daha ne bulmaları istenir ki? Onu bulmayan niçin durur? Onu bulan da neden mahrum olur ki? Son yolculuk durağı orasıdır. Oraya vasıl olduktan sonra sonsuz ve ebedi mülk ve devleti bulurlar. İşte onların erdiği alemi anlatan ayeti kerime. Baksan, sonra dönüp yine baksan ne görebilirsin ki? Nimet ve büyük bir saltanattan başka. Bu varı yitirmek ne güzeldir. Çünkü bu yolda yitirilen varlığın karşılığı Hakk'ın visalidir. Cenab-ı Hak cümlemize bu varlıktan soyunmayı ve vuslatı nasip eylesin. Amin.